Oğlum. Ver bak bir şey. Ne yapıyorsunuz bakayım? Yine dağıtmışsınız. Ne istersek dağıtıyorsunuz. Yaramazlar sizi. Bak hiç kalkmıyor bile yerinden. Hiç kalkmıyorsun. Şu dişiye bakar mısın? Çok yaramaz. Bakacağız seninle ne yapacağız bilmiyorum. Değil mi? Tavuk arkadaşlar. Dişi tavukları kovalayıp duruyor. Erkek çok uslu ama. Arkadaşlar bu erkek nasıl bir şey olacak? Maşallah kafası mafası büyük. <clears throat> İyice büyüdü. Şöyle çekeyim. Bir de çok seviyor yarası. Bak oraya geçti. Bak kafanı vurdun. Bak. Bugün dişi ona hırladı yemek yerken. Kızımız rahat durmuyor. Çamur olmuş yine nereye yattılarsa. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum bakalım bu erkek nasıl olacak. Buna Herkül kattım. İsmi nasıl? Maşallah yani tipi bir tuhaf. Güzel yani. Dişiye bakıyor. Dişi de güçlü. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum benim? Aslan oğlum. Oğlum sizin altınıza seriyor seriyor dağıtıyorsunuz. Duruşuna kurban ya. Maşallah. Aslanım benim. Aslanım benim. Bunları yazın bir yer yapacağız dışarıda. Şimdi burada büyüdükleri için buradan çıkmıyorlar. Esasında burada büyüdüler. Şunun duruşuna hastayım ya. Kızım. Kızım. Oh. Hı. Çık kardeşin üstüne.